Herkese merhaba. Sinema Canavarı'na hoş geldiniz. Bugün size stüdyodan seslenmiyorum. Bugün arabanın içindeyiz. <laughs> Niye? Çünkü sizi sinemaya götüreceğim. <laughs> Ne izleyeceğiz? Evet, bugün Norveçli pop rock grubu A-ha'nın yeni albümü yayınlanıyor. True North ismiyle. Ve albüme bir de film çekmişler. Tanıtım görüntülerinden anladığım kadarıyla grubun şarkılarını çaldığı, yani yeni albümden şarkılar çaldığı ve Norveç'in güzel manzaralarıyla süslenmiş bir film olacak diye tahmin ediyorum. Gittiğimiz zaman göreceğiz. Ve sonrasında da sizinle düşüncelerimi paylaşacağım. Bugün 15 Eylül 2022. Aynı zamanda benim de doğum günüm. Sağ olsunlar eşim ve kızım bilet bulmuşlar bu film için. 2 kişilik bilet bulmuşlar. Bana hediye olarak A-ha'yı da çok sevdiğimi bilirler. O vesileyle işte doğum günü hediyesi olarak A-ha'nın yeni albümünün filmini seyretme fırsatım olacak ve size de fikirlerimi beyan edeceğim. <laughs> Anlatacağım neler olduğunu spoilersız bir şekilde. Eğer hoşunuza giderse siz de seyredersiniz. Evet, yola çıkalım bakalım. A-ha, True North. Bu arada acayip trafik varmış. Skandal oldu sayın seyirciler. Ama herhalde filme yetişeceğiz. <laughs> Bu arada birazcık A-ha'dan bahsedelim istiyorum. A-ha, yine ders çalışmadık ama galiba 1986 yılıydı ilk albümü yayınladıkları. Biliyorsunuz Take On Me şarkısıyla meşhur oldular arkadaşlar. Çok enteresandır. Mesela insanlara bazen A-ha şarkıları dinletiyorum. Aa, adamın ismi ne kadar, pardon, sesi ne kadar güzelmiş diyorlar. Ondan sonra biliyor musunuz bu grubu diyorum. Hayır bilmiyoruz diyorlar. Take On Me çalınca herkes biliyor. Yani <laughs> öyle enteresan ki A-ha Take On Me şarkısının gerisinde kalmış popülerlik olarak. Yani insanlar şarkıyı biliyorlar ama grubu bilmiyorlar. Oysa 1986'dan 30 senedir adamlar müzik yapıyorlar ve çok güzel albümlere imza attılar. Benim favori albümüm 1993 yapımı olan Memorial Beach. Evet, Memorial Beach albümü çok biraz böyle karanlık bir havada. Ama melodileri çok güzel. Arkadaşlarımdan Okan Tan da onu çok sever, o albümü. Hatta her bulduğu kopyasını, yani CD'sinden varsa iki tane daha bulursa onları da alır. Ben de öyleyim. Yani o albüme böyle bir enteresan bir bağımız var. Ben tabii o zaman üniversite birinci sınıftaydım albüm yayınlandığında. Angel diye bir şarkı vardı. Onu çok severdim. Hatta o zamanlar radyo yayınları çok popülerdi. Eskişehir'de üniversitede okurken işte akşam proje çiziyordum, ödev hazırlıyordum. Ve o sırada işte radyodan istek şarkı çalıyordu. Ben de istek şarkıda bulunuyordum. Mesela Angel'ı istemiştim istek olarak. Şu anda benimle beraber benim gibi proje çizen bütün iç mimar arkadaşlarıma diye sabahleyin sınıfa gittiğimde teşekkür etmişlerdi falan yani. Öyle güzel anılarımız var. Memorial Beach albümü çok güzel bir albüm. Bunun dışında meşhur olan şarkılarından biri Crying in the Rain. O da neydi albümün ismi? Siyah beyaz bir kapağı vardı ama bak unutuyorum, görüyor musun ya? East of the Sun, West of the Moon. Evet, o albümde Crying in the Rain diye bir şarkıları var. O da çok meşhur ama tabii şarkının orijinali onlara ait değil. Uzun seneler dinledikten sonra orijinalini dinleme fırsatım olmuştu ama A-ha o kadar güzel yorumlamış ki orijinali birazcık daha <laughs> country şarkı gibi kalmıştı yanında. O da 60'larda mıydı? Neydi? O da eski bir şarkı aslında, Crying in the Rain, ama kuşkusuz A-ha'nın yorumu çok daha güzel. Onun dışında A-ha ile ilgili söyleyebileceğim, bir ara ortadan kayboldular ve 2000 yılında, tabii 2000 yılın üzerinden de 22 sene geçti ama 2000 yılından önce bir ortadan kaybolmuşlukları var. Ondan sonra 2000 yılında bir albüm yayınladılar. Müthiş bir albümdü. Minor Earth, Major Sky. Yani çok klas albümdü ya. Yani hala da çok keyifle dinliyorum. O günden sonra tekrar sahneye döndü arkadaşlar. Sahneye döndüler ama enteresan bir şekilde 2010 yılında tekrar veda ettiler. Ve hatta bir albüm yayınladılar. Konser albümü. İsmini de ne koydular? The Final Concert koydular. Son konser. Birazcık Manowar'a benzedi aslında. Manowar da biliyorsunuz sürekli <laughs> Final konser, final albüm, final single, bir daha çıkmayacağız. Bu son gol sayın seyirciler ama önümüzdeki sene tekrar EP yayınlıyoruz. <laughs> Bir de onlar çok sert adamlar biliyor musun? Böyle dalga falan geçmeye de gelmiyor. Bir keresinde Manowar'ı böyle bir şey yazmıştım. Ne yazmıştım ya? Sonu gelmiyor bu final turların. Ne zaman bitecek arkadaş yazmıştım. Gerçi kötü niyetimden değil, herifleri seviyorum da. Hemen bloklamışlardı <laughs> profilimi. Yani arkadaş, yani adamların hayranısın ama hiç eleştiriye gelemiyorlar. Neyse <laughs> Manowar'a geldi konu ama A-ha'dan bahsediyorduk. Neyse, A-ha da sonuçta bir veda etti. Bir final konser dediler. Sonra tekrar geri döndüler ama iyi ki de döndüler yani. Ve hala devam ediyorlar. 2022'ye geldik. Şimdi True North yayınlanıyor. Bugün yayınlanıyor. Bir de filmde geçtim. Adamlar bir de film çekmişler. Ya tanıtım filmleri çok güzeldi ya. Yani o görüntüler muhteşem. Yani Norveç deyince böyle soğuk ülkedir, kar yağar, 6 ay kış olur filan muhabbet olur ama güzel yer ya. Yani gidip görmek lazım aslında. Özellikle de A-ha gibi klas bir grubun çıktığı ülkeyi turist olarak ziyaret etmek gerekir diye düşünüyorum. Bu arada trafik açıldı. Galiba sinemaya varacağız. Vardığımızda yayına tekrar gireceğim arkadaşlar. Şimdi yayını kesiyorum. Etrafta polisler de var. Sakata gelmeyelim sayın seyirciler. <laughs> A-ha! True North. Evet, tekrar merhaba sinema canavarları. A-ha'nın True North filmini kızımla beraber seyrettik. Gerçekten <laughs> çok beğendik ikimiz de. Şöyle söyleyeyim, bakın ben herhalde 30 senedir filan bu grubu dinliyorum. Onların müziğiyle büyüdüm. Onların müzik yapmaya başladığımda ben ilkokuldaydım. Muhtemelen bu adamlar, bu üçü, grubu oluşturan üç kişi, Morten Harket ve arkadaşları benden yaklaşık 10-12 yaş falan büyük olsalar gerek, kontrol etmedim ama aynı nesil sayılırız ama belki de onlardan bir sonraki nesil olduğumu söylesem daha doğru olur.
Ve dediğim gibi onların müziğiyle büyüdüm ve 2022 yılında hala aktif olduklarını görmek, böylesine başarılı şekilde aktif olduklarını görmek beni mutlu ediyor. Film için şunu söylemek istiyorum. Biliyorsunuz her filmin bir soundtrack'i vardır, film müzikleri. Bu biraz tersi olmuş. Yani <laughs> soundtrack değil de filmin, müziğin filmi olmuş. Tamam mı? Yani albümün filmi. Ve çok güzel çekmişler. Tabii ki Norveç'te geçiyor. Norveç'in o karanlık kış günlerinde geçiyor. Arka planda bir konu da var tabii ki. Nasıl söyleyeyim, böyle Norveçli bir ailenin yaşadığı dramı anlatan, işte o aile bireyleriyle ilgili ufak kesitler, yani bütün bir hikaye değil ama ufak kesitler gösteriyor. Ve arada tabii A-ha yeni albümündeki şarkıları çalıyorlar. Bu arada albümün tamamını canlı kaydetmişler. Kayıtlar canlı kaydedilmiş ve arka tarafta bir orkestra var. Orkestra ile canlı kaydedilmiş muhteşem bir albüm. Yakın zaman, bu arada sinemaya gelirken bugün yayınlandığını söyledim ama bugün yayınlanmamış. Sanırım önümüzdeki ay yayınlanacak albüm. Yani soundtrack olarak <laughs> muhteşemdi. Albüm olarak da muhteşem olacağından hiç şüphem yok. Defalarca dinleyeceğimden, çok uzun seneler umarım dinleyeceğimden bir şüphem yok. Yani A-ha, bakın hayatımın birçok döneminde benim yanımdaydı. Okula başladığımda yanımdaydı. Ortaokuldayken yanımda, lisedeyken ilk defa bir kızı sevdiğim zaman yanımdaydı. Hayatımın kadınıyla evlendiğim zaman onların müziğiyle dans ettik nikahta. Yani her dönem benim için oradaydılar. Onlara da teşekkür etmek isterim aslında. Yani müzikleriyle bu kadar hayatımın içerisinde oldukları için. Birçok albüm yayınladılar ve bu yıla kadar geldiler. Ve 2022 tarihli bu True North isimli güzel albümlerin de bu şekilde bir filmle taçlandırmaları çok akıllıca olmuş. Daha önce de söylediğim gibi, arabada söylemiştim yanlış hatırlamıyorsam, bu film tek seans, tüm dünyada tek seans oynadı. Bir daha tekrarı yok. Belki talep olursa olur. Bu arada salon bayağı doluydu. Hiç beklemiyordum ama çıkışta da yaşıtım olan bir arkadaştan sohbet ettik. O da 10 yaşında bir kızı varmış. Ama o getirme fırsatı olmamış. Ben kızımı getirdim ama o getirmemiş. O kız kardeşiyle gelmiş. Çünkü herhalde ortak anıları var A-ha ile ilgili. Filmi seyretmişler. Yani bizim nesilden herkes filme bayıldı, sinemada olanlar. Mutlaka DVD'si, Blu-ray'i yayınlanacaktır veya da streaming platformlarda da Netflix gibi yayınlanabilir. Albüm yayınlandıktan sonra. True North albümünü daha yayınlanmadan şimdiden tavsiye ediyorum. Filmi de tavsiye ediyorum.
Özellikle 80'lerde çocuk olmuşlar için çok keyifli olacağını tahmin ediyorum. Ve Sinema Canavarı'nın bugünkü bölümünü de burada kapatıyorum. Hepinize sevgiler.